Bugünkü program konuğumuz tüp bebek ve genital estetik uzmanı Profesör Doktor Nida Bayık. Nida Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Bizler de öyle vallahi hocam. Siz geldiğinizde gerçekten enerji dolu oluyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok ay sağ olun.
Karşılıklı.
Çok güzel bir günaydınla başlayalım.
Günaydın.
Günaydın. Hocam bugün sosyal medyada da sürekli karşımıza çıkan genital estetik yaptırır mısınız? Genital estetik yapalım, lazerle yapalım, ameliyatla yapalım diye çok reklam çıkıyor.
Hı hı.
Ve bu genital estetik deyince akla neler geliyor? Sizin gibi bir hocadan bunu duymak çok güzel olur.
Şimdi genital estetik deyince şimdi ikiye ayırsak kelimeyi genital estetik. Hani bir genital bölgeyi güzelleştirelim. Değil mi? Bunu da hani reklam yapınca şöyle algılamak lazım. Hani kendinizin bir farkına varın. Yoksa gelin illa yapalım gibi bir şey algılanmaması gerekiyor. Çünkü bu zaten çok etik dışı bir hareket olur.
Hı hı.
Yani hastanın olmayan bir problemine bir problem yaratmaya da gerek yok. Burada ihtiyacı olan hasta tayfasını seçmemiz gerekiyor.
Peki o tayfa kim? Yani biz nasıl anlayacağız? Kendimizi genital estetik yaptırmalı mıyım acaba gibi?
Aslında geçmişte bizler sosyal medyada çok fazla genital bölge görmüyorduk, değil mi?
Evet.
Sosyal medya bu kadar yaygın da değildi. Şimdi artık bakıyorsunuz yabancı popstarlardan vesaire sahne şovlarında bile neredeyse bütün anatomiye hakimiz.
Evet.
<laughs> Ve insanlar bir şey yaptırmaya başladıkları zaman birbirlerine göstermekten de ya da birbirlerinden fikir almaktan da çok geri kalmıyorlar. Bu genital bölge olsa bile.
Hı hı.
İnsanlar arasında bu bilişimin, daha doğrusu bu etkileşimin yayılmasıyla herkes kendi bir bakmaya başladı. Doktorlara gelirken de özellikle bizlerin hani bu konudaki eğitimlerine bakınca da diyorlar ki benim acaba şuramda bir şey var mı?
Hı hı.
Siz ne diyorsunuz? Ya da buramı beğenmiyorum. Bir bakıyorsunuz bazen beğenmediği bölge aslında normal bir bölge.
Hı hı.
Yani hastanın buradaki ruhsal durumu da çok önemli. Defalarca estetik olmuş ve aslında hani kendini beğenmeme nedeniyle size gelmiş bir hastanın bazen size ihtiyacı olmuyor çünkü.
Evet.
O zaman da yine doğru hasta seçimi değil mi burada?
Tabii.
Evet.
Yani hasta bize bunu isteyebilir, hasta muzdarip olabilir kendince ama aslında ihtiyacı olmayabilir. O zaman kimin ihtiyacı var? Bazen iç dudakların iç çamaşırına fazla sürtünmesiyle gelen, hani sadece anatomik ve estetik kaygılı değil de yara oluyor. Dokununca, sürtününce orada bir hassasiyet hissediyorum, uzun yol yürüyemiyorum diye gelen hasta da oluyor bize.
Hı hı.
Sadece estetik kaygısıyla da değil. O zaman doğru hastayı doğru seçim yapmak lazım.
Peki hocam genital estetik işlemleri medikal olarak neleri içermekte?
Mezoterapisi var, PRP'si var. Saçımıza, yüzümüze ne yapıyorsak aynısı var.
Hı hı.
Dolgularımız var.
Evet.
Evet, çok ilginç.
Tabii. Şimdi son zamanlarda ne ameliyatları var? Gastrik sleeve'ler, mide küçültmeler değil mi? İnsanlar 40-45 kilo veriyorlar.
Evet.
Bu defa 40-45 kilodan neremiz sarkıyor? Aslında vücudumuz sarkıyor. Vulva da bizim bir bölgemiz.
Aşağıya doğru sarkıyor.
Vulva da bölgemiz tabii içi boşalıyor. Çünkü mons pubis denen yağ olan bölüm boşalabiliyor. O zaman yağ olan bölüm boşaldığı zaman medikal estetik bölümüne de girmeye başlıyor değil mi? Eğer dolgu malzemesiyle doldurabiliyor isek, bazen dolgu malzemesi doldur doldur çok fazla dolgu alacak şekilde ise ve bu aslında medikal sınırları aşıyorsa o zaman cerrahi olarak parça çıkartıp iyileştikten sonra ve da o aşamada dolgu malzemesi koymamızla da sonlanabiliyor.
Evet. Hı hı. Evet.
O zaman dolguyu da hani doğru hasta seçiminde kullanmamız lazım. Ya basit bir işlemdir diye değil. Çünkü içine ne kadar dolgu koyduğunuz sizin mesleğinizde de önemli değil mi?
Evet.
Değil mi?
Tabii ki aynen öyle. Hatta bu dolgu uygulamalarında bazen yağ enjeksiyonları da yapıyoruz ki bu en azından otolog bir doku transferi de olmuş oluyor.
Çok doğru. Mons pubis'te de var aynısı.
Aynen öyle.
Labia majör'de de var. Büyük dudaklarda da var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Eğer hastaya özellikle de bir cerrahi geçirdiysek bu otolog yağ uygulaması içindeki matür yağ dokusundaki iyileşme faktörleri bile bize bazen cerrahi bölümde yardımcı olabiliyor. O zaman seçiyoruz.
En azından yabancı cisim de uygulamamış oluyorsunuz. Bu da bir avantaj yani.
Doğru, dezavantajı da var, eriyebiliyor.
<laughs> Evet,
Evet.
Yağ dokusu, mesela bu hasta 40 kilo verdi.
dolgular. Evet, sonrasında.
Hocam 10 kilom daha var, çok sıkı diyet yapıyorum ama çok da güzel işte yürüyüşler yapıyorum, koşuyorum diyorsa mons pubis bölgesi tam her şeyin üstüne bası yapılan bir bölge. O zaman yağ dokusunun erimesi daha da hızlanabiliyor. Bu hastanın ben daha kilo vereceğim diyorsa belki de git kilonu ver, sonra hadi bize gel, son durumuna bakalım, uygun tedavi seçelim dememiz gerekiyor.
Hocam peki bu genitalin dudaklarının büyük, küçük ya da herhangi bir elastikiyet olması mı genital estetiğe bizi sarkmamızı sağlıyor?
Burada sınıflamalar var aslında. Şimdi vulvar kompleks diye bir yapımız var. Mons pubis, labia majörler, işte vajenin girişinden tutun da aşağısına kadar anal sfinkterle vajen girişinin arasının bile değerlendirmesi gerekiyor. Burada eğer hastamız kilosunu verdi, dışarıda dudaklar çıkmış. Peki biz o zaman dudakları tamamen çıkartalım mı? Hayır. Belki de bu hastanın vulvanın labia majörüne dolguya ihtiyacı var. Orası dolduktan sonra belki bizim çıkartacağımız alanın miktarı bile azalıyor. Yani medikalle cerrahi birleştireceğimiz hasta tayfasında kompleksi bir arada değerlendirmekte fayda var.
Kombin bakmak lazım.
Tabii hasta hiç mesela vulvasında labia majör yani büyük dudaklardan bir haberdir. Gerçekten oranın dolguya ihtiyacı vardır. Ama siz orayı yapışmış tam cilde yapışmış bir şekilde orayı bırakıp tamamen küçük dudaklarla ilgilenip de oradan da ne kadar çıkartırsak bu iyi olur derseniz bu o zaman doğru bir operasyona girmez.
Hocam peki bir de vajinoplasti var. Vajinoplasti nedir ya da kimlere uygulanır?
Vajinoplasti, şimdi vajen daraltma. Bize en çok hasta ne şikayetle geliyor? Hep ilişki. Hocam ilişkide işte hissetmiyor. Ben de hissetmiyorum. Oradan hava geliyor.
Hava kaçırma.
Hava geliyor. Yani bu genelde normal doğum yapmış hastalarda görülüyor. Çünkü hava geliyorsa bu bir vakum etkisidir. Vakum etkisi nasıl olur? Dışarının, yani vajen girişinin belki daha dar göreceli olarak, içerinin daha geniş bir yapısı vardır. O zaman belki o kafa, hani bebek doğarken yukarıdan gelirken o kafanın belki yırtmış olduğu alanlar o bölgelere denk gelmiştir. Biz onarırken arka ve ön kompartmanda basınç farkı da çok olmaması gerektiğini düşünürüz.
Peki hastanın ameliyat sonrasında nelere dikkat etmesi gerekiyor?
İşte bence çok önemli bir bölge bu. Biz ameliyatı yapıyoruz ama aslında bu bir takım işi.
Evet. <laughs> Evet.
Yani şimdi hastamıza ben çok emin olmam lazım öncesinde. Yani bu hastanın kendini öz bakımında emin olmam lazım.
Evet.
Şimdi ben özgür ruhum, gezerim, dolaşırım, işte denize de girmek isterim diyorsa ameliyatı erteleyelim. Değil mi? Çünkü bence post-op bakım bizim ameliyat başarımızı etkiler.
Aslında pre-op olarak akıntısı olan hastalar da problem değil mi hocam?
Tabii ki problem. Çünkü bu hastaları da ameliyat etmemek lazım öncesinde. Çünkü bu hastanın bir enfeksiyon problemi var.
Tabii.
Siz enfekte yarayı normal bir yerinize muayene ederken ya da işte cerrahiye girecek zaman daha öncesinde bakım yapmıyor musunuz? Vajinanın ne farkı var? Üstelik vajina kapalı bir yer.
Tabii.
Florası farklı. Bir çalışma var. Gardnerella vaginalis taşıyan hanımlarda yapılmış olan histerektominin bile oradaki kaftaki enfeksiyonu, yani dikim alanlarındaki enfeksiyon oranı arttırdığı düşünüyor. Çok elzem olan vakada bile. Bu şimdi bir elektif vaka değil mi? Acil genital estetik diye bir durumumuz yok.
Evet.
O zaman biz bu hastaya optimal şartlarda en iyi şekilde hazırlamakla yükümlüyüz bu hastayı.
<laughs>
O zaman deriz ki enfeksiyon tedavi ederiz. Öz bakımını anlatırız. Bu hastaya hatta ben şunu da yapıyorum. Ameliyattan sonra bu hastaya kim bakacak diyorum. Onu bir seçin diyorum. O seçiyor. Sonra diyorum ki onunla beraber gelin. Ve ben o hastanın yakınına eğitim veriyorum. Diyorum ki bu hasta önce serum fizyolojikle yıkanacak. İşte eve gittikten sonra. Sonra kurutulacak. Bacak açık kalacak vesaire. Yani bunların detayları var.
Peki içerideki kısmı temizlemeyle ilgili olarak da
Batikon çok kullanmayız. Çünkü batikon biliyorsunuz iyileşme sürecini etkileyebilir. Orada çünkü dikişlerimiz var.
Kaç gün yatıyor hocam?
Bir gün.
Ay, yine o da öyle.
Genelde bir gün, evet. Ama daha yüksek dereceli bir ameliyat yaptıysak, mesela sfinkteroplasti de var bunun içinde. Büyük tuvaletini yaptığı alan da etkilenmişse ve biz bir sfinkter onarımı yaptıysak ve bu hastanın antibiyotikle beraber işte büyük tuvaletinin de organize edilmesi gerekiyorsa bunu evde yapamayacak hastalarla ben birkaç gün daha yatırmak durumunda kalabilirim. Çünkü emin olmam lazım.
Evet, haklısınız.
Peki vajinoplasti yapmış olan bir kişi sonrasında normal doğum yapabilir mi?
Yapmasa iyi olur. Yapmasın.
Yine deforme olacak çünkü.
<laughs> Tabii ben onu da soruyorum. Siz bundan sonra doğuracak mısınız?
Evet.
Evet.
Evet, biz bir çocuk daha istiyoruz dediği zaman ama normal doğuramazsınız. Çünkü aşağıyı oldukça sıkılaştırdık ve her bir doğum oranın zaten hani tekrar vajen dokusunun açılmasından ibarettir. Bir de hepimizin yapısı aynı değil.
Evet.
Belki gerçekten doğumda hani orayı dikmesem de açılmaya eğilimli olan bir hasta.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? O yüzden bu hastanın tercihen tabii ki sezaryen doğum yapması bizim açımızdan avantajdır.
Hocam peki normal doğum sonrası hastanın hangi şikayetleri bu operasyonu yapma gereksinimimizi ortaya çıkartıyor?
Normal doğumdan sonra hastanın bir süre zaten cinsel aktivasyonu olmuyor biliyorsunuz. Annelik güdüleri var, akıntıları var vesaire var.
Tabii.
Ama ikinci, üçüncü aydan sonra zaten bu işler en azından rutine girmesi gerekiyor. Bir miktar geciktire geciktire. Ancak bu vajen bolluğunun kendini toparlayabilmesi bir süreç alabilir. Yani ben 3. ayında bir hasta geldi, vajina da bollaşmış, bir ameliyat gerekir demem, bu da yanlış olur. Vajinaya bir serbestlik sağlamak lazım. Fizyolojisi onu ne kadar iyileştirecek, değil mi? Yani internal iyileşmeyle bu vajen dokusu ne kadar toplar? Çünkü siz 6 ila 1 sene içinde değerlendirmelisiniz ki bu hastayı toplayabildiği kadar toplasın, toplayamadığını biz toplayalım, değil mi?
Müdahale edelim değil mi hocam?
Tabii.
Kesinlikle, çünkü şöyle, normal doğumdan sonra belki gerçekten hep derler ya, aldığın kiloyu bile belirli süreçte vereceksin. Aynı şeyi beklemek çok daha iyi.
Tabii.
Operasyondan sonra, yani bu vajinoplastiden sonrasında hasta kaç gün sonra işe gidebilir? Sosyal hayatına ne zaman devam edebilir?
Şimdi dikişler altta olduğu için her operasyon gibi değil. Yani bu vajinoplastiden bahsediyorum. Genital estetiği biraz daha bir de ne yapıldığına bağlı genital estetikte ama vajinoplastiden bahsediyorum. Şimdi vajinoplastide hastanın ben bir 10 gün kadar evde kalması benim açımdan iyileşme sürecini hızlandırır. Bu hasta çok işe gitmesi gerekiyorsa 5. 6. gün gittiği zaman benim mutlaka işte bir 4-5 gün sonra tekrar görmek isterim ki herhangi bir dikişlerinde açılma var mı diye. Ya bu hastanın mecburiyetiyle alakalı bir şey aslında. Ama tercihimiz nedir derseniz bir 10 gün evde kalıp o dikişlerin oturması, enfeksiyonun ekart edilmesi, öz bakımının iyi yapılmasıdır.
İlişki perhezi var mı orada hocam?
Tabii en az 6 hafta 8 hafta.
Orada.
Burada da hastaya ben soruyorum.
Aslında bir normal doğum sonrası lohusalık süreci gibi değil mi?
Tabii çünkü vajinada çok doğru ya, vajinada bir dikiş var.
Sonuçta bir revize ediyorsunuz. Evet.
Şimdi öbür tarafta hani bebekten dolayı insanlar bunu rasyonize edebiliyor ama öbürünü bir basit ameliyat gibi görmeye başlıyor. Bir de her yerde hani vajinoplasti, vajinoplasti diye geçince ben şunu da söylemeye çalışıyorum.
Evet. Normalleşti.
Tabii normalleşebilir ama en küçük ameliyat da bir ameliyattır.
Tabii.
Sonuçta biz işi çok basite algılıyormuş gibi reklamlarını görsek de bunun bir operasyon olduğunu, Üzerinde durmamız gerektiğini ve bunun post-op bakımının çok önemli olduğunu mutlaka mutlaka hastayla konuşmalıyız. Hasta diyorsa ki hocam bana 5 gün bakacak insan var ama daha sonrasında gidiyor diyorsa o zaman çağır birini ya da o döneme getirmeyelim.
Denk getir.
Değil mi?
Evet.
Aynen. <laughs>
Hocam vermiş olduğunuz güzel bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Çok güzeldi.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Bugünkü program konumuz tüp bebek ve genital estetik uzmanı Profesör Doktor Nida Bayık idi. Kendisine vermiş olduğu güzel ve güncel bilgiler için çok teşekkür ederiz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.